iddialar eminim sizi güldürüyordur yani.
Sadece beni değil, hadi biz yine kendi çevremizde hani ister istemez belki sübjektif düşünüyoruzdur ama ben birçok hukukçu hocamdan olsun, isimlerini burada vermeyeyim, başlarını yakmayalım ama <laughs> arkadaşlarımdan olsun bunları duyduk yani tabii ki saçmalık olduğuna dair.
Evet.
Maalesef çok komik, trajikomik şeyler.
Hani trajikomik. Yani o kadar zorlama ki.
Evet.
Hatırlıyorum bir duruşmaya Fransa'dan da bir avukat hanımefendi gitmişti. Geldi. Bir münasebetle ben de bir ortamda ne oldu, nasıl geçti, nasıl anlatayım dedi. Yani bir hukukçu olarak dedi dondum kaldım, hani duyduklarımı hala dedi anlamış değilim yani. Gerçekten bunları duydum mu diye.
Evet.
Yani o kadar komik. Hani trajikomik ama komiğin de bir şeyi olur, bir sınırı olur.
Sınır olur.
Çok komik yani.
Hani ben küçükken hatırlıyorum. Olacak o kadar diye bir şey vardı. Hani komedi ne derler ona?
Evet.
Film değil de programı vardı.
Programı.
Yani o programda böyle çok komik hani absürt şeyler gösterilirdi ve hani onlara gülerdik, böyle şey de olur mu gibisinden <laughs> dalgamızı geçerdik. Onların daha da kötüsü bizim başımıza geldi.
Daha komiği maalesef daha komiği olur.
<laughs> Evet. Ya sınırlarımızı gördük. Ama hani şunu da fark ettik. Trajikomik işlerle de hani dünyaya veya işte kötülüklere meydan okunabiliyormuş. Hani çok basit işler gibi aslında gözüküyor. Ha, biz de meydanımızı okuduk. Hani herkesin başına nasıl hani şey olmaz, gelmez, nasip olmaz. Basit işlerle belki yani Rabbim Allah kabul etsin inşallah. Biz Allah'ın rızasını kazanmaya çalıştık. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Allah kerim diyelim.
Ve şuna emin olun. Herkes emin olsun. Her şey şehadet edecek orada.
İnşallah.
Yani o gün defteriniz açıldığında ben bütün kalbimle inanıyorum. Bunlar o gün için delil olacak yani.
İnşallah.
Yani şu yapılanlar, şu edilenler yok. Rabbin katında ne miskale zerre diyor yani atomun içindeki çekirdeğinin çekirdeği kadar bir şey bile kaybolmayacaksa şu koca şeyler kaybolur mu?
Evet.
Allah'ın izni ve inayetiyle.
İnşallah.